Kim iyileştirecek bizi ya? Ne soru ama. Belki de sorunu <laughs> daha en başından yanlış sorduğumuz bir soruyla yapıyoruz. Belki de hatayı ortalarda değil, 20'lerde, 30'larda, 40'larda, 50'lerde değil. Belki hatayı yolun sonunda değil, baya baya yolun daha başında yanlış bir soruyla yapıyoruz. Kim iyileştirecek beni? Kurtarıcı kim? Hangi dil, hangi din, hangi inanış, hangi felsefe, hangi düşünür benim yerime yıllar yıllar önce çoktan düşünmüş? Kim kurtaracak beni bu çıktığım, çıkmaya çalıştığım yerden, düştüğüm yerden kim kaldıracak beni? Bu kadar hatayı, bu kadar yanlışı, bu kadar mücadele ettiğim şeyden, bütün kalıntılarımdan kim arındıracak beni? Kim beni daha iyi bir insan yapacak ya da kim beni aşka inandıracak? Ne soru ama. Sanki bir cevabı varmışçasına. Belki de hatayı en başından yapıyoruz. Belki de bu sorunun hayatımızın tam orta yerine oturmasıyla bir kurtarıcının varlığına olan o enteresan inancımızla, beklentimizle ve hiç karşılığı olmayan umudumuzla belki. Öyle istiyoruz. Biri gelsin ve her şeyi değiştirsin. Biri gelsin ve bütün yaralarım anlamını kaybetsin ya da anlamını taşımaya devam etsin ama artık başka bir anlam olsun hayatımda. Başka bir anlam olsun, öyle bir anlam olsun ki artık yaralarıma bakma gerekliliği duymayayım. Öyle bir yerden iyileşeyim ki yaralandığımı hiç hatırlamayayım. Ne büyük beklenti ama ki belki de böyle bir şey hiç yokken. Belki de hala zannediyorsunuz ki, belki de hala istiyorsunuz ki sizi yakan söndürsün. Kim yaktıysa beni o söndürsün. Ama hala bilmiyorsunuz mevzunun artık sönmek olmadığını. Çoktan yanmış olduğun gerçeğiyle barışmak ve kahramanın seni yakan kişi olmayacağını anlamak. Yanmanın sebebinin zaten artık kahraman olma sırasının sende olduğunu idrak etmek. Kendini iyileştirme görevinin sadece sende olduğunu anlamak için bir başkası tarafından yanmak belki. Bir başkası tarafından iyileşmek değil de kendi kendinin merhemi olabildiğini görmen için yaralanmak belki de. Hep biz istiyoruz ki bizi bu hale getiren o duygusal arbedede bizi mağlup eden gelsin ve bir savaş daha olsun ve kazanalım.
Bu mağlubiyet bir biçimde sizin kazancınızla bitsin istiyorsunuz. Ama daha aciz tarafsa bu mağlubiyetteki kazandığınız o son zaferi kendiniz için değil, karşı tarafın görmesi için çok insani, çok ilkel bir yerden kazandığınızı göstermek için istiyorsunuz. Çünkü eğer bu kendinizle bir derdiniz olsaydı yakanın görmesine gerek olmazdı, öyle değil mi? Ama öyle değil. Biz hep sanki maalesef başkaları için kazanma gerekliliği duyuyoruz. Hiç kendimiz için tek başımıza kazandığımız bir zaferin bayrağını elimizde taşıyamıyoruz galiba. Buna çok üzülüyorum. Buna çok kırılıyorum. İnsan olmanın çok daha fazlası olduğunu düşünüyorum. Bu kadar duygusal arbedenin bir başkasıyla olan ikincil ilişkilerden dolayı değil, tamamen kendimizden dolayı olan bir süreç olduğuna inanıyorum. Bence sadece kendi dünyamızda, kendi duygu dünyamızda daha iyi bir yere, daha iyi bir konuma, daha iyileşmiş, daha size benzeyen, daha totalde yaşadığınız her şeyin sonucunda ortaya çıkmış sizin daha tamamlanmış, daha bir yere varmış bir haline ulaşmak için bunların yaşandığına inanıyorum. Her şeyin size hizmet ettiğini düşünüyorum. Sizin biricik hayatlarınızda. Sadece size. Bir başkasına değil. İlişkide olduklarınıza değil. Her şeyin bir ömrü var. İşin daha gerçekçi kısmı bu. Bir bitkinin, bir çiçeğin, bir ağacın ve bir insanın nasıl ki kısıtlı bir ömrü varsa elbette tabii ilişkilerin, iletişimin ve o arkadaşlıkların, dostlukların, evliliklerin ve aşkların da bir ömrü vardı elbette. Gayet tabii bitecekti. Değil mi? Bir şekilde bitecekti. Öyle ya da böyle ve biz işte o bitiş anındaki bitme şekliyle galiba haddinden fazla temas kuruyoruz. Hatta belki de en çok burayla temas kuruyoruz. Nasıl bitti? Ne? İşte ben böyle şeylerin fanıyım. <laughs> Ben böyle şeylerin çok enerjiyle alakalı olduğunu düşünüyorum ya. Buna inanmamam gerektiğini biliyorum. Ama yani hani nasıl inanmayayım? Bu benimle alakalı değilse kiminle alakalı?
Şu an hala bu videoyu ileri almayan ve videoda sakin bir biçimde bir gün bir ara devamı gelecek diye bekleyen o kısıtlı insan <laughs> sayısı. Sizi seviyorum. Siz kemik kadrosunuz. İşte o bitme anıyla fazlaca irtibat kurmak sizi belki de, yani bizi aslında, kendimi bundan tenzih etmiyorum, o asıl gerçeklikten çok koparıyor. İşin gerçeği bir şey bitti. Her şey bittiği gibi. Okuduğunuz kitap da biter, dinlediğiniz müzik de biter, bu izlediğiniz video da biter. Az önce gördüğünüz gibi elektrik bile sizin kontrolünüz dışında aniden bitebiliyor. İstediğiniz kadar her şeyi planlayın. Bir şeyler biter. Ve iletişim ve ilişki de bu her şey gibi biten şeylerden bir tanesi. Bitişin bir parçası. Ve biz diğer biten şeylerdeki o soğukkanlılığımızı ve kabulümüzü insanlar arasındaki yoğun ilişkilerimiz ve iletişimimiz bittiğinde koruyamıyoruz. O elimizde kalan hayal kırıklığıyla, yanmış olmamızla, en çok bununla o kadar temas ediyoruz ve gerçeklikten o kadar kopuyoruz ki duygularımızın kontrolünü tamamen kaybediyoruz ve en sonunda ilgilendiğimiz kısım yandım ve beni yakan söndürsün oluyor. Bittim ve beni biten başlatsın oluyor. Canım yandı, yaralandım ve beni yaralayan iyileştirsin oluyor. Bu çok ilkel bir duygu ve bu duyguyla bu biçimde buradan irtibat kurduğunuz müddetçe kendisini iyileştirmesi gerekenin yine kendisi olduğunu bir türlü anlayamıyor insan, bir türlü kavrayamıyor asıl gerçekliğin bu olduğunu. Çünkü mutlak gerçek şudur ki kendi elinizden en çok tutması gereken sizsiniz. Bu olduğunda her şeyin üstesinden gelmek başlar. Hiç kimseye ihtiyacınız olmaz. Bu şöyle bir şey değil. Hayatta gerçekten tabii ki çoğu zaman insanlara ihtiyacımız vardır. Bir başkasına özellikle, yani bir şeyleri halletmeniz gerektiğinde çoğu şeyi tek başımıza yapamayız. Bu başka bir yerde. Ama ben bir kişinin kendi mutlak yaşamındaki düşüşlerinde kendinin arkasında olabilmek, ruhsal destekten bahsediyorum. Tabii ki bazen motivasyonel anlamda en azından bu işi halledebilirsin, ben senin arkandayım demek.
Birinin sizin sırtınızdan böyle iteklemesi çok kıymetlidir ve çok önemlidir. Umarım hayatta hep bunları yaşarsınız. Ama hayatta bazen bunların açık bir biçimde olmadığı çok an var. Bir biçimde bu olmuyor. Ne kadar isterseniz isteyin. Sizi oradan destekleyen hiç kimse olmuyor. Ve işte böyle anlarda kendi kendinin arkasında olabilmek kazanımı kişiyi hayatta ne olursa olsun devam ettiren güçtür. Bu olmadığında kişi düştüğünde hep birine ihtiyaç duyar ve her zaman biri olmadığı için acı kaçınılmazdır. Bazı anlar var ki sanki hayat özellikle sizin tek başınıza kalmanızı ister, tamam mı? Bütün kaynaklarınızdan sıyrılırsınız. Ailenizden, arkadaşlarınızdan ve aşk yaşadığınız kişiden. Bütün kaynaklar gider. Bakın, bütün kaynaklar. Ben bunu yaşayan çok insan gördüm. Hiç kimsem kalmadı anı. Bir insanın en çok büyüdüğü an. Ve o insanlar hala hayatınızdayken. Yani o insanların gerçekten gitmesinde olabilir ama gerçekten gitmesinden farklı bir şey var ki herkesin etrafında olmaya devam edip o yolculuğunda hiç kimsenin aslında olmayışı. Hiç kimsenin aslında ne yaşadığını çünkü bilmeyişi. Bu çok başka bir kayıp. Ve böyle anlarda işte en büyük kazanım oluyor. Kendi kendinin arkasında durabilmek. Çıkan yangını söndürmesi gerekenin sen olduğunu bilebilmek. Çünkü ihtiyacın olan suyun sadece sen tarafından üretiliyor olduğunu bilmek. Hani ben hep derim ya, bir çiçeksin ama doğru toprağa ekilirsen açarsın diye. Senin o ihtiyacın olduğu, ihtiyacın olan, sönmene yarayacak, yaranın kapanmasına yarayacak o etken her neyse, inan bana yaranın çıkma sebebi bir başkasıysa bile yarayı üreten sen olduğun için o antikor seni iyileştirecek şey de sadece yine sen tarafından üretilebiliyor. Diğer destek kaynakları hep sana aslında kendi kendine iyileşmeyi öğretiyor. Hiçbir dış güç yok ki tamamen senin kendine yaraman, kendine iyileşmenden bağımsız bir şekilde sadece sana kendi gücünü vererek seni iyileştirsin. Bu hayatta en büyük psikolojik desteklerde dahi temel amaç senin kendine iyi gelmeni öğretmektir. Bakın, dünyada insanların şu anda 2025'te en yüksek oranda ölüm sebebi artık depresyona yükseldi. Son 15 yıldır depresyon ikinci sıradaydı. Şu anda ilk sıraya oynuyor. Bakın, insanların en çok ölüm sebebinden bahsediyorum bütün dünyada. Depresyon nedir?
Depresyon bir kişinin ruhsal anlamda artık kendine savaş açmasıdır. Tıpkı kanser gibi. Hücrelerin kendine açtığı o savaş gibi psikolojik bir iç savaş halidir. Depresyonun kriteri nedir peki? Bakın, en büyük kriter umutsuzluk. En büyük başka bir kriter kişinin normalde zevk aldığı şeylerden artık zevk alamaması. Bu bizim için çok önemli. Hobilerinizden zevk alamamak. Hayatta en çok yapmayı sevdiğiniz, en sevdiğiniz müziği dinlerken, en sevdiğiniz yemeği yerken, en sevdiğiniz insanla buluşurken bundan tat alamamak. Şimdi böyle bir yolculukta sizin kendi kendinize iyi gelmeyi öğrenmeden bir dış güç, bu öğreti hiç olmadan, burası hiç desteklenmeden size yarayabilir mi? Çok içsel bir şey değil mi bu? Çok içsel bir şey. Dışarıdan herhangi bir şey senin iç dünyandaki o çıkmaza, umutsuzluğa, vazgeçmişliğe, geleceğe dair belirsizliğe, o içeride hiçbir şey tamir edemiyorsa nasıl yarayabilir? Bu yüzden insanın kendi kendinin elinden tutmasını öğrenmesi gerekir. Söndüğü anlarda o iyileşmenin asıl kurtarıcının aslında kendi içinde olduğunu bilmesi gerekir. Bakın, bir başkası sizi kurtarabilir. Bir başkası sizi iyileştirebilir. Bir başkası sizi yandığınız anda söndürebilir. Bunların hepsi olabilir. Çünkü o an kendi içinizde onun sizin içinizde değişiklik yapmasına müsaade etmişsinizdir. Ama bunun sadece bununla olduğunu zannetmek veya hep bir başkasına bağımlı kalmak, hayatta hep düştüğünüz anlarda etrafınıza bakıp şimdi beni kim kurtaracak gibi bir davranışa, bir paterne, bir alışkanlığa tutunmanıza neden olur. Ama hayatta tek kaldığınız anlar olacak. Çok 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 tek kaldığınız anlar olacak hem de. Yapayalnız olduğunuz anlar olacak. İşin gerçeği bu. Düşünsenize, neler var dünyada? Bir sabah uyanıyorsun, hiç kimsen yok. Böyle bir yerde yaşıyoruz. Yakın zamanda deprem yaşadık. Gazze'nin yaşadıklarını görüyorsunuz. Bunların hepsini görüp hala bir başkasına bağımlı olmayı tercih ediyorsunuz. İç kaynakları güçlendirmemiz lazım. İç kaynakları güçlendirmenin yolu kendini eğitmektir. Bunu yapamadığınız noktada destek almaktır. Bakın, bana herkes soruyor nasıl destek alabilirim diye. Bunu gönül rahatlığıyla söylüyorum size.
Ben bir yıldır öneriyorum. Bir destek almaya ihtiyaç duyuyorsanız o kişiyi kendiniz seçmelisiniz. Ve o kişiyi seçmenizi sağlayan birçok seçenek, uygulama var. Bunlardan bir tanesi de benim aslında her defasında önerdiğim Hiwell. Eğer bir psikolojik desteğe ihtiyaç duyuyorsanız girin, kendinize göre en uygun inceleyin CV'leri, hepsi uzman, 2000'i aşkın uzmanı var. Seçin hangisi bana uyuyor, İlgi alanlarına bakın, ücretsiz ön görüşmeler yapın. Bakın bu da çok kıymetli. Destek alın. Bırakın insan biri, bir destek kaynağı size kendi kendinize iyi gelmek nasıl bir şeymiş anlatsın, öğretsin. Dünyanın her yerinden yapabilirsiniz bunu. Nerede olursanız olun, saat diliminiz ne olursa olsun, hangi saatte bunu yapabiliyorsanız yapın. Bütün kriterlere uygun bir sürü insan var. Ve ben çok fazla kişinin bu desteği almaya maddi durumu olmadığını da biliyorum. Bunun farkındayım. Ücretin kaç olabileceğine karşı kaygılarınızın olduğunu da biliyorum. Bunun için benim bir yıldır yine söylediğim gibi çalıştığım Hiwell'den güzel bir talepte bulundum. Ve ilk seansa özel 299 TL'ye bir görüşme sağlayabiliyorsunuz. Şehval 299 kodunu kullanarak. Bırakın biri sizin elinizden tutsun ve bir insan kendi kendine nasıl iyi gelebilirmiş anlatsın. Bu iç güçlenme bu hayattaki her şeyden daha önemli çünkü. İnanın bana. Ben çok gördüm bir başkasının o güçlenme kaynağı olmasına müsaade etmiş. Sonra o kişi elinden gittiğinde tek başına kalıvermiş insana. Böyle olduğunda ne oluyor biliyor musunuz? Böyle olduğunda kolunuz bacağınız kopuyor. Hayatınızdan bir insan çıkmıyor. Bir uzuv çıkıyormuş gibi oluyor. Ve bu toparlaması çok zor bir şey. Eğer bir insan sizin bir parçanız gibi olursa bu kaybın yerine doldurmak çok zor bir şey. Çok gördüm. İşte bunun olmasını istemediğim için aslında insanlara kendi güç kaynaklarının kendisi olmaları gerekliliğini anlatıyorum ısrarla. Çünkü aksi şekilde yaşamak, biri bağımlı yaşamak, yaşamı biri bağımlı sürdürmek çok zor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım artık sizi yakanın söndürmesini istemezsiniz. Ben Şehval. Hepinize iyi geceler dilerim.